Merhabalar arkadaşlar. Bugün size yöresel yemeğimiz olan haluşkayı yapıyoruz. Bir bütün köy tavuğunu haşlayıp suyunu süzüp küçük parçalara ayırıyoruz. Daha sonra 1 su bardağı su, 3 su bardağı un, 1 çay kaşığı tuzu katıp katı bir hamur elde ediyoruz. Açtığımız bezemizi ikiye katlayıp 2 santim aralıklarla makarna kalınlığında kesiyoruz. En son elediğimiz makarnayı kaynayan tavuk suyuna ekliyoruz. Haşlandığımız nohutumuzu ve ince kıydığımız tavuk parçalarını ekliyoruz. 10 dakika daha kaynamaya bırakıyoruz. Bir tavada 1 yemek kaşığı tereyağı, 1 yemek kaşığı salça, 1 tatlı kaşığı pul biberi ekliyoruz. Sosumuzu çorbamıza ekledikten sonra servise hazır. Bu güzel çorbayı deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.